Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Build for Treasure'de Cook Burgers'ta altın şapkanın en basit nasıl alınır onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki çok zor alınan bir şapka. Bugün en kolay yöntemiyle size göstereceğim. Öncelikle bir tane burger yapacağız. Şu jüri oluyor. Yıldızı bana en iyi burgeri yap diyen eleman. İşte ona çok iyi bir burger vermemiz gerek. Bu burgerde en az 6 kutu peynir olmalı. Ama her zaman beğenmiyor 6 kutu olunca. Kesin olmasını istiyorsanız bir 9 kutu peynir koymalısınız. 8 kutu koysanız yeter. Şimdi ben direkt bütün burgeri yapayım. Burayı siz hızlandırılmış izleyeceksiniz. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda burgeri bitirdim. Tabii siz o kısmı hızlandırılmış izlediniz. Burada tam 8 kutu peynir var. O kadar çok. Şimdi arkadaşlar son dokunuşu atıyoruz ve bitti. Jüri de var. Hadi gidelim jüriye verelim bakalım beğenecek mi? Bir de chatten de görebilirsiniz. İsteyen saysın. 8 kutu var burada. Her zaman beğenmeyebiliyor. Siz emin olmak isterseniz 9 kutu falan yapın ama en az 6 kutu koysanız yeter. Ama her zaman beğenmez 6 kutu. 300 dolar verecek şimdi bu bize. Evet. Best Burger Ever dedi. 300 dolar verdi. Üstüne bir de altın şapkayı verdi ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki ben altın şapkayı önceden aldığım için bana başarımı bir daha gelmedi. Çünkü ben önceden bunu yapmıştım. Zor yoldan bilmiyordum o zamanlar. Arkadaşlar altın şapka sonunda gelmiş oldu. Özelliği ne derseniz üstümdeki bu şeyinden illümine ediyor. Yani arkadaşlar bu arada bu oyunun gizemleri falan var. Onun da videosunu çekebilirim. Bu videoya 2 like gelirse diğer şapkaların da nasıl alınacağını çekerim. Yorumlara yazabilirsiniz hangi şapka nasıl alınır diye sorabilirsiniz. Bakın şu an 9. dakikadayım kayıtın. Burgeri yap, girişi yap falan dahil 9. dakika. O kadar kolay. Yani ortalama 10 dakikada alabilirsiniz bu şapkayı. O kadar basit. Neyse bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamada grubumuzun linki var. Roblox profilimin linki var. Oradan da takip etmeyi unutmayın. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.